E Y T'de dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz detayı. Tarih esnetilecek mi? Bakan Bilgin'den açıklama. E Y T düzenlemesine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, E Y T'liler ilk maaşlarını ne zaman alabilecekler, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi esnetilebilir mi ve stajyer ve çıraklar kapsama girecek mi sorularına da yanıt verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanların, E Y T, ilk maaşlarını bir Mart'ta almalarına imkan sağlayacak bir düzenlemenin meclisten çıkacağını düşündüğünü söyledi. Bengü Türk T V'de milyonların merak ettiği soruları yanıtlayan Bakan Bilgin, E Y T için belirleyici tarih olan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinin esnetilip esnetilmeyeceği ile ilgili, olmaz, çünkü E Y T dediğimiz şey, sekiz Eylül'de geçerli olan yasanın değiştirilerek yaş şartı konulması. Dolayısıyla bu tarihte çalışan olması lazım ki o yaşa takılsın, diye konuştu. Öte yandan toplumun önemli bir kesimi özellikle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan bir gün veya bir ay sonra işe başlayanların emekliliğinin on altı on yedi yıl uzadığına dikkat çekiyor ve bu konuda bir düzenleme yapılması talep ediliyor. Bilgin, E Y T konusunda stajyer ve çırakların durumuna ilişkin soru üzerine şunları aktardı: staj yapanlar, iş yerinde çalışma ilişkisi kurmuyorlar, iş akdi gerçekleşmiyor. Dolayısıyla işveren onlar için prim ödemiyor. Yani onlar için geçerli olan bir durum değil. Onlar bir eğitim için gidiyorlar oraya. O eğitim sürecinde başlarına bir şey gelmesin diye devlet onlara sağlık sigortası yatırıyor, koruyucu sigorta düzenlemesi yapıyor. Onunla iş akdini birbirine karıştırmamak lazım. Orada öyle bir karışıklık var. Borçlanma vesaire bunlar söz konusu değil. İşvereniniz kim olacak, kimin adına borçlarınızı yatıracaksınız? Yani iş akdinin gerektirdiği şartların ve standartların hiçbirisi onlarda söz konusu değil. Milyonlarca vatandaşın beklediği E Y T düzenlemesinde dün önemli bir gelişme yaşandı. AK Parti'nin emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili Meclis Başkanlığı'na sunacağı kanun teklifi milletvekillerinin imzasına açıldı. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Cuma ya da Pazartesi teklifi sunabileceklerini ifade etti. Şubat ayında teklifin yasalaşma sürecinin tamamlanması bekleniyor. Teklif, Şubat ayı içinde önce Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçecek. Ardından Genel Kurul'dan geçecek. bir Mart itibariyle de E Y T'liler maaşlarını alabilecek.
Toplumun tüm sıkıntılarını çözmek için dosya dosya çalıştıklarına vurgu yapan Bakan Bilgin, şu anda elimizdeki dosya, geçici işçiler dosyası. Geçici işçiler, çok farklı kurumlarda var. Şeker fabrikalarında, demir yollarında var, birçok kurumda var. Bu mevzuyu çözeceğiz, bu arkadaşlarımızın da kadro sorunlarını çözeceğiz. Bu dosyayı da kapatacağız, bilgisini paylaştı.